Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine karşınızda makyajsızsam bu demektir ki ya birlikte makyaj yapacağız ya da yine bir şeyler karıştıracağız. TikTok yani çok fazla kullanıldığını, işte çok fazla aktif olduğunu gördüm. Dedim ki Çağla bir yerinden tutman gerekiyor. Bir gireyim bakayım neler var neler yok. Ve orada dikkatimi çeken bu makyaj hileleri oldu. Son dönemde insanlar da bu makyaj hilelerini çok fazla deniyor. Neden denemeyesin? Bu arada bu yan tarafımda da <laughs> bilgisayarım açık. Meredith ablamızın fondöten videosuna denk geldim. Dedim ki onunla bir başlayalım. Dudak dolgunlaştırmadır, odur budur. Zaten yanları da yaptığım makyaj hilelerini koyacağım. Arkada da çamaşır makinesi çalışıyor. Umarım sesi çok fazla gelmiyordur. Şimdi geçelim. İlk hilem için Revolution Conceal and Hydrate fondöten ve de onlar da tabii ki çok daha farklı markalar oluyor ama Farmasi'nin bir CC kremi var. Bu zaten bana çok koyu geliyordu. Bu da birazcık açık zaten. İşte o ikisini karıştırıp bir şeyler yapacağız bakalım. Şimdi Meredith ablamız şöyle yapıyor. Bir yandan koyuyorum buraya. Şöyle. Çok fondöten anneciğim. Çok fondöten. Yeter değil mi? Yeterli mi? Bence yeterli. Bir de üstüne şu. Of, çok fondöten bu ya. Bu benim 3 günlük fondötenim falan. Ne 3 günü? Bir haftalık. Bir de üstüne şöyle biraz şundan akıtacağım. Şöyle. Yeterli diye düşünüyorum. O bu bayağı koyuymuş. Ben bunu unutmuşum ya. Neyse şimdi o da böyle işte kalem gibi bir şeyle. Şu an gerçekten kanım çekildi arkadaşlar. Bu nasıl bir fondöten? Karıştıracağız. Şöyle. Ve yüzümüze uygulayacağız. Gerçekten bu içeriğin insanı değilmişim. Bunu yaparken görmenizi istiyorum beni. Bu arada dışarıda çok güzel kar yağıyor. Bugün günlerden 14 Şubat. Ben de şey yapıyorum. TikTok hilelerini deniyorum. Bu kadar fondöteni yüzünüze nasıl dağıtıyorsunuz ya? Meredith abla. Meredith abla mı bu arada? O benden büyük mü acaba? Bilmiyorum. Çok kötü bir şey oldum ben. Şimdi hazır mıyız? Tam olarak onun yaptığı gibi yapıyorum. Sinir krizi geçireceksiniz. Şöyle yapıyorum. Ve böyle.
Hiç tavsiye etmem. Ben şu an sizin için sürüyorum.
Bu ne? Ben çok mu sürdüm?
Ay arkadaşlar, bu nedir?
Makyaj videolarım için kanalıma abone olmayı <laughs> unutmayın. Of! Size bir şey diyeyim mi? Problem bu. Kaşlarım da beyaz oldu. Dudaklarım da beyaz oldu. Bir an insanlıktan çıktım ama hallettik. Ay ölü gelin <laughs> gibiyim, bu ne? Devam ediyoruz. Şöyle yapıyor. Bu sefer de bu kimmiş? Yer Markan mı? Marcan mı? Her neyse bir ablamız o da. Bu concealer'la gözünün üstüne şöyle bir üçgen çiziyor. Zaten bunu hepimiz yapıyoruz. Ombre liner demiş buna. Bakalım yapalım. Çok zor bir şey değildir diye düşünüyorum. O böyle bayağı pembe bir şeyle yapmış. Ben bunu yıllar yıllar önce aldığım anlamsız ama çok anlamsız gerçekten. Allık, pes pembe bir allık var. Onunla deneyeceğim. Şöyle. Umarım olur. Deneyelim bakalım. Beni sevmeyenler bu videodan çok ekran görüntüsü alıp dalga geçecek. Ben de sizi sevmiyorum bu arada. Hayırdır yani. Emektar. Geliyoruz. Yani bu arada bunu yapmayan yoktur zaten ya. Bunun açık renk yaptığını herkes biliyor bence. Şimdi buraya daha çok sürüyorum. Yani açıktan koyuya gibi. Gibi. <laughs> Yani gerçekten şey gibi oldu bu. Modelde gösterilen eve gelen. Ne yapalım? <laughs> Biz de böyle bir tipiz. Çok iyi ya. Tamam. İyi. Sonuçta onun yaptığı gibi yaptık yani.
Oldu. Ay git karşımdan ya. Oldu bence. Bence oldu. Ne diyorsunuz? Oldu. Olmadı diyorsanız da oldu artık. Yapacak hiçbir şey yok. 11 gibi oldu işte, açıktan koyuyor.
Neyse. Şimdi geçiyoruz bir başka hilemize. Bir eksiğim var arkadaşlarım. Neyi eksiğin var diye soracak olursanız. Benim transparan pudram yok. Ben ne zaman transparan pudra alacağım diye Gratis'e, Watsons'a girsem asla transparan pudra almadan çıktığım için artık transparan pudra alacağım deyip Oralara girmekten vazgeçtim. Şimdi o yüzden benim transparan pudram olmadığı için şurada bir pudram var normal. Golden Rose'un muhlebiden kalma. Bir de şurada bir bebek pudramız var. Himalaya. Bir ara bu transparan pudra muhabbetleri daha ilk ilk çıkarken diyorlardı ki pudra kullanın, bebek pudrası kullanın falan filan. Şu an kullanacağım şey de kirpikleri olduğu için çok bir önemi olmadığı için bence. Çok bir önemi olmadığı için bununla kullanacağım. Bir kat rimel uyguluyor. Üstüne bir kat pudrayla geçiyor. Ama güzel güzel bir pudra olana kadar. Onun üstüne tekrar rimel uyguluyor. Ve bunu diyor ki işte çok güzel ve yoğun kirpiklere sahip olmanı sağladığını iddia ediyor. Bakalım ne olacak? Öncelikle şuraya pudramı döküyorum. Şuraya. Döktüm. Böyle de sözün eriyim. Yine bu rimelimizi, bu rimeli kullandım bilmeyen var mı? <laughs> Hızlıca sürüyorum birine. Ondan sonra bakıyoruz ne olacak. Bunu da yapıyorum. Uy. Gerçekten kadınlar yoruyorsunuz kendinizi. Güzelce pudraladım. Evet. Güzel bir fark yarattı. Ama ben zaten uğraşmam. Bir tık daha az görüntüsü olur ama bununla uğraşmam. Ama evet arkadaşlar fark ediyor. Mesela şey olabilir. Ben takma kirpik kullanmadığım için özel günlerde bunu yapabilirim. Mantıklı değil mi? Ben de öyle düşünüyorum. Şimdi diğerini de hızlıca yapıyoruz. Tamamız. Bunu da yaptık. Bunu da yaptığımıza göre şu an şeye geçiyoruz. Kontür. Bu benim en heyecanlı olduğum şey. Dur. Duruyorsun zaten. Biliyorum. Göz içinden. Şuradan. Burun kenarından. Dudak altı ve dudak çizgisinden. Sonra şuradan. Tam farın bittiği yerden. Sonra şöyle o pembe bir allık uyguluyor. Benim şimdi stick allığım yok. <laughs> Yine bir eksik. Yok yani ne yapayım? Bir video için de stick allık mı alayım? Ah, bakın bu. Bu çok bilmiyorum yıllar önceden yine kalmış. Şöyle bir zaten ucuz bir marka bu. Ne bu? XP mi bu? Ne bu? Of bilmiyorum. Çok kötü kokan bir marka ama almayın bunu sakın. Onu da şuradan.
Her işin altından çıkarız alimallah. Sür savaş boyalarını. Sonra da altına yıllar önce aldım ama asla kullanmadım. Kontür şeyini sürüyor. Sonra şuraya sürüyor. Şu kaşın üstüne. Bir fırçayla, ben şu fırçayla yapacağım. Bu concealer'larını dağıtıyor. Sonra şunu dağıtıyor. Dağıtalım. Şimdi farka bakıyoruz. Güzelmiş, hoşmuş. Bence bunu yapabiliriz arkadaşlar. Ama bu kadar fondöten üstüne değil. Daha az fondöten üstüne yapalım bunu. Şimdi diğer tarafa da yapayım aynısını. Ay çok uzun işler. Hiç uğraşmıyorum böyle şeylerle. Bir tozla kontür yapıp çıkıyorum. Bir şey diyeyim mi? Yalnız bu kontür kullanılır. Ben bu kontürü yaparım. Ben bu kontürü yaparım. Hadi bakalım yanaklı arkadaşlarım. Bendesiniz artık. Hadi bakalım. Şimdi en sonuncuya geçiyorum. Şimdi o Huda Beauty'nin kahve tonlarında bir rujunu dudaklarının etrafına ince uçlu bir fırçayla sürüyor. Bende de Avon'un <laughs> alternatifleri. Bende de Avon'un bu Marvelous Mocha ruju var. Şu. Şu arkası kırılmış fırçamla dudaklarımın kenarlarından bununla geçeceğim. Hazır mıyız? Hazırım diyor. Sonra üzerinden koyu bir farla geçiyor. Bu ne be? <laughs> Bu ne? Arkadaşlar bu arada çok üzüldüğüm bir konuya bahsetmek istiyorum. Ben Gilmore Girls izliyorum. Şu an birinci sezonun kaçıncı bölümünde olduğumu hatırlamıyorum. Birinci sezondayım. Dean'le sevgiliydi Rory. Ya ayrıldılar. Ne gerek var? Ben çok seviyordum o ikisini. Şimdi başkası da sevgili olacak. Ben hiç hoşlanmadım bu durumdan. Umarım seveceğim biri gelir. Yoksa gerçekten dayanamayabilirim dinsizliğe. Dinsizliğe. Neyse geri dönüyorum şimdi dudak yapımına. Üstünden şöyle bir ruj. <laughs> O tabi yine Kylie'nin rujuyla geçiyor. Ben tabi Kylie'nin uygun fiyatlı rujuyla geçiyor. Kylie'nin haberi vardır kesin bu rujlardan.
Nice. Dudaklarımı beğendim biliyor musunuz? Bakın. Ama gerek yok. Çok fazla. Şimdi gösteriyorum. Işık açıp mı göstersem acaba size? Tamam. Şöyle geçeceğim. Şöyle tekrar baştan sayıyorum. Kontür olayını sevdim. Şöyle. Dudak olayını sevdim. Yani kullanır mıyım? Yani muhtemelen kullanmam. Belki özel günlerde. Zaten dudaklarımdan çok rahatsız değilim. Hani aman ille de dolgun olsun, daha dolgun dursun gibi bir kaygım yok. Ama zaten bu etrafına koyu renk kalem sürdüğünde, içine daha açık renk bir ruj sürdüğünde dudağın daha büyük durur ve bunu yıllardır herkes biliyor. Far olayına gelince şu çizgilerime dolmuş. Şu ombre olayını, ya ombre olayı güzel ama bunu da zaten herkes biliyor. Concealer, işte concealer üstüne işte farı uyguluyorsunuz. Buralara daha çok uyguluyorsunuz falan filan, ombreli gibi oluyor. Bunu zaten herkes biliyor diye <laughs> düşünüyorum. Ay, her şeyi biliyormuşuz biz. Bizim böyle şeylere hiç ihtiyacımız yok mu? Neyse. Ama gerçekten şu kontür olayını çok sevdim. Onu söyleyebilirim net bir şekilde. Dudak da okey, idare eder. Gideri var yani. Evet, hani dudağın dolgun göstermek isteyenler için kullanılabilecek bir yöntem. Veya özel günlerde ben yine bunun üstüne parlatıcı almamışım yanıma muhtemelen. Almamışım. İşte parlatıcı kullanırım. Çünkü parlayan dudakları daha çok seviyorum. Böyleydi arkadaşlar. <laughs> Ama asıl olaya gelelim. <laughs> Palyaçoya benziyorum yaklaşınca. Ben biraz daha uzaklaşayım. Ama asıl olaya gelelim. Bu fondöteni tekrardan söylüyorum. Cildine saygısı olan böyle sürmesin. Bunu challenge yapmak için bile sürmesin. Bunu TikTok denemesi yapmak için bile sürmesin. Rica ediyorum yapmayın. Ne olur yapmayın. Birazcık kendinize <laughs> saygınız varsa öz saygı lütfen yapmayın. Benim videomun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada bu videoyu izleyip de eğer derseniz ki şundan özenmişsin, bundan özenmişsin. Kimseden özenmedim. Tabii ki başkalarını izliyorum ve bana fikir oluyor. Yani çünkü ben yeni başlıyorum ve bunlar denenen ve işte merak edilen serilerden bence. Hani o yüzden denediğim serilerden biri oldu bu da. Başkaları da deniyor, ben de deniyorum. Kimse kimseyi taklit etmiyor, kimse kimseden çalmıyor. Onlar deniyor, ben de deniyorum. Bu kadar. Şimdilik videomun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma yorum ve beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.